Merhaba sevgili arkadaşlar. Geçen dersimizde demokrasiden başka yönetim biçimlerinden, demokratik yönetimlerde yönetime katılma yollarından bahsettik. Şimdi bu dersimizde de toplumsal hayatımızda demokrasinin önemini, anayasal güvence altında olduğumuzu ve toplumsal hayatta kadının yerini anlatacağız. İşte bu güzel 6. konumuza binaen burada da yanında çok güzel bir kapak yaptık dersimize. Neşet Ertaş'ın çok güzel, çok sevdiğimiz, her yerde yazılmasını istediğimiz sözü var. Kadınlar insandır, biz insanoğlu diyor. İşte bu sözün akabinde biz de toplumsal hayatta kadının yerini anlatacağız. Aslında çok bildiğimiz şeyleri biraz hatırlatacağız size bu dersimizde. Hep beraber hatırlayacağız. Hazırsanız dersimize başlayalım ilk konumuzda. İşte ilk konumuz toplumsal hayatımızda demokrasinin önemi değerli arkadaşlar. Demokrasi bir kültür aslında. Sadece yönetim biçimi olarak düşünmemek gerekir. Bu durum biraz demokrasiye haksızlık olur. Demokrasi hayatımızın tüm alanlarını kapsayan, bizim hak ettiğimiz koşullarda çağdaş, modern, saygılı, tüm haklarımızı kullanabileceğimiz, başkalarının haklarına müdahale etmeden kendi haklarımızı kullanabileceğimiz çok güzel bir yaşam biçimi aslında demokrasi. Şimdi biraz bundan bahsedelim. Demokrasi kültürünün toplumda yerleşebilmesi için ailede ve okulda yaşatılması gerekir diyor. Burada konumuzun başlığındaki ilk cümle. Peki evde, ailede çocuklar ya da anne babalar, kardeşler, büyük anne, büyük babalar. Peki bu demokrasiyi nasıl yaşatabiliriz? Ya da okulda demokrasinin kuralları nasıl kullanılır, nasıl işletilir? Bundan bahsedelim. Değerli arkadaşlar, demokrasinin evde kullanılabilmesi için, evde uygulanabilmesi için karar alma sürecinde çocukların da fikrinin alınması gerekir. Yani basit gelebilir belki ama işte akşam yemeğine ne pişirelim ya da evin duvarını boyayacağız, ne renge boyayalım ya da işte akşam bir misafirliğe gideceğiz, sizin için uygun olur mu? Ya da bu akşam misafir davet etmeyi düşünüyoruz, çocuklar sizin için uygun mu? Gibi sorularla ebeveynler, evin büyükleri çocukların fikirlerini almalı, çocukların da yönetime katılmasının, ev içerisinde alınan karar alma sürecinde katılmasının önü açılmalıdır.
Tabii çocukların da bu kendi fikirlerinin sorulmasını, işte hani ne yemek yapalım dediğinde patates kızartması, ertesi akşam yine patates kızartması, pizza, hamburger diye işte sağlıksız şeyleri seçerek anne babaları da evin büyüklerini de zor duruma sokmamaları gerekir. Burada işte tabii ki evin büyükleri çocuklarının en sağlıklı şekilde büyümesi için en uygun olan yiyecekleri mevsimine uygun olarak çocuklarına vermeye çalışırlar. Çocukların da tabii küçük katkıları olarak böyle sofranın dizaynını beraber yapmaları sağlanmalıdır diyebiliriz değerli arkadaşlar. Yine hakeza okulda da demokratik hayat birbirimize saygı göstererek, mesela işte kantinde sırada bekleyerek, başka arkadaşımızın hakkını suistimal etmeyerek yaşatılabilir. Ya da işte sınıf başkanlığı seçiminde ya da işte çeşitli sorumluluk projelerinde görev alarak bizler de demokrasinin okul ortamında yaşatılması için katkıda bulunabiliriz. Yere çöp atmamak. Çünkü yere çöp attığımız zaman başka arkadaşımızın temiz çevrede yaşama hakkına saygısızlık etmiş oluyoruz. Bu durum demokratik değildir değerli arkadaşlar. Çünkü demokratik insanlar hem kendileri için hem de çevrelerindeki diğer insanlar için sağlıklı ve güzel yaşam olanakları sunarlar. Bu duruma da saygılı davranırlar. Bunlar evde ve okulda demokrasinin yaşatılması için, uygulanması için önemli kurallardır diyebiliriz. Evde mesela, bilmem sizin evinizde olur mu? Bazen kardeşler arasında kumanda kavgaları olur. İşte yok ben bunu izleyeceğim, hayır ben bunu izleyeceğim, yok sen onu hep izliyorsun, benim hakkım falan diye sonrasında böyle bir bazen işte sözlü ya da fiziksel arbedeye dönüşebiliyor bu kavganın sonucu. İşte burada mesela demokratik davranış gerektiriyor bu durum. Çözümü bu. Saygılı olmak birbirine karşı. Herkesin kendisine verilen hak süresince, kendisine ayrılan süre zarfında istediğini izlemesi ve diğerinin beğenilerine, zevklerine, tercihlerine saygı göstermesi o en sonunda yaşanan tatsız olayların önüne geçer. Bunun çözümü budur. Demokrasilerde en temel kural saygıdır sevgili arkadaşlar. Karşımızdaki insana saygı göstermek. Saygı gösterdiğimiz zaman sevmek de zaten beraberinde geliyor değerli arkadaşlar.
Evet, bazı dönemlerde ülkemizde demokrasinin önünde bir takım sıkıntılar, sorunlar yaşanıyor. Halkın kendi iradesiyle, kendi kararıyla seçmiş olduğu yönetime karşı hayır bunlar iyi yönetmiyorlar, biz daha iyiyiz diye sandığı beklemeden, seçim zamanını beklemeden yönetime müdahale edildiğini ya da edilmeye çalışıldığını görüyoruz. En son biz böyle bir teşebbüsü 2016 yılında gördük. Bunlar yani darbeler, darbe girişimleri ülkelerin demokratik hayatına vurulan en büyük darbedir. Kesinlikle beğenmiyorsak eğer yöneticilerimizi bunu sandık başında ifade etmeliyiz. Orada oyumuzla bunun karşılığını vermeliyiz. Bizim çünkü millet olarak en büyük gücümüz oyumuz. Oy kullanarak ya devam ettiririz ya da görevden alırız. Bu bizim elimizde bulunuyor. Yoksa silahla yöneticileri görevinden almaya çalışmak, bu bizim tercihlerimize, bizim isteklerimize yapılmış olan bir darbedir. Sadece yöneticilere karşı değil, halkı kale almıyoruz. Sizin isteklerinizi beğenmiyoruz, önemsemiyoruz, sizi ciddiye almıyoruz anlamı vardır darbede ya da darbe girişiminde. İşte bu yüzden değerli arkadaşlar, bunlar demokrasiye vurulan darbedir. Kesinlikle demokratik ülkelerde hiç görülmesini arzu etmediğimiz, istemediğimiz tablolardır maalesef. İnşallah son olur. Bir daha ülkemiz, dünyadaki hiçbir ülke böyle şeylerle maruz kalmak durumunda kalmaz. Evet, anayasal güvence altındayız. Bu da bir diğer konu başlığımızdı. İnsan haklarından bahsediyor burada. Orada bakın bir anayasa kitapçığı var. Ben de bir tane getirdim. İşte bu da benim anayasa kitapçığım. Anayasa kitapçığında ülkelerin yönetiminde kullanılan yasaların tamamının özü bulunur. Bizim ülkemiz sadece bu kadarcık bir yasayla yönetiliyor olamaz, değil mi? Olamaz. Burada yasaların özü vardır. Bunlar genişletilir, genişletilir, genişletilir ve işte bizim bugünkü düzen, nizam, intizam içerisinde sürdürdüğümüz yaşamımızın en temel güvencesi olan kanunlar oluşturulur. Mesela anayasa kitapçığında der ki Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı rengi, şekli kanunda belirtilmiş beyaz ay yıldızlı al bayraktır. Bu kadar. Beyaz ay yıldızlı al bayrak. Ama bakın bütün bayrakların rengi aynı ama kırmızının binlerce tonu var. İşte bayrağın şekli burada belirtilir anayasada ama özellikleri işte kanunlarda, yönetmeliklerde, tüzüklerde daha genişletilerek belirtilir. Anayasa bütün yasaların özünü içerir ve anayasa bizi korur. Anayasa bizim haklarımızı korur. <clears throat> Vazgeçilmez, devredilmez, dokunulmaz haklarımız vardır ve bu haklarımız anayasa ile güvence altına alınmıştır. Mesela en temel hakkımız, sahip olduğumuz en temel hakkımız yaşama hakkı. Yaşama hakkı olmazsa diğer haklarımızın hiçbir anlamı olmaz bizim için ve bu yaşama hakkımız anayasa tarafından güvence altına alınmıştır. Yine kişi dokunulmazlığı. Kişinin kendi isteği olmadan ya da yasalarla belirtilen durumlar dışında vücut bütünlüğüne dokunulamaz. Yani hiç kimse bize işte zorla vücudumuzdan herhangi bir organımızı alamaz. Parmağımızı, tırnağımızı bile alamaz. Saçımızı bile alamaz. Biz istemiyorsak eğer. Anayasa bunu koruyor bizi, bu hakları. Kişinin üzerinde rızası olmadan bilimsel ve tıbbi deneyler uygulanamaz diyor. Özel hayatın gizliliği. Bakın burada anahtar deliğinden bakan biri var. Bu son derece tehlikeli bir durum. Özel hayatımızda başkalarıyla paylaşmak istemediğimiz bilgiler ya da olaylar olabilir. Evimizin bahçesinde ailemizle beraber dinleniyor olabiliriz, oyun oynuyor olabiliriz, güneşleniyor olabiliriz. Hiç kimse bunu bizim iznimiz ve onayımız olmaksızın görüntüleyemez, bize bakamaz. Evimizin işte duvarlarına tırmanarak bizim fotoğraflarımızı çekemez. Ya da karşı komşumuz kendi camından bizim camımızı izleyemez. Bizim özel hayatımız vardır ve özel hayatımız anayasa tarafından güvence altına alınmıştır. Evimiz bize ait, bizim özel alanımızdır ve hiç kimsenin evine kanuni zorunluluklar dışında izinsiz olarak girilemez değerli arkadaşlar. Ev bizim evimizdir. Belki işte hakim kararıyla girilmesi gerekiyorsa eğer girip belki arama yapılabilir ama onun Aksi bir durumda, onun dışında bir durumda hiç kimse bizim evimizin bahçesine dahi bizim izin ve onayımız olmadan girmez. Çünkü konut dokunulmazlığı hakkına sahibiz. Haberleşme hürriyeti. Bu da özel yaşamın bir parçasıdır haberleşme özgürlüğü ve anayasa bunu da güvence altına almıştır. Yine az önceki örnekte verdiğim gibi yasal haller dışında hiç kimse telefonunun dinlenmesine izin vermez. Bunu eğer öğrenirsek yasal yollarla hakkımızı arayıp şikayetçi olabiliriz. Bizim telefonumuzda kimle konuştuğumuz, kimle mesajlaştığımız bu gibi şeyler kesinlikle bir başkalarıyla paylaşmak durumunda olduğumuz bilgiler değil. Dilekçe hakkımız var. Yine ülke içerisinde, bulunduğumuz mahallede, okulumuzda karşılaştığımız herhangi bir soruna biz yetkili makamlara dilekçe yazarak çözüm arayabiliriz. Hiç kimse de bize ya hayır sen yapamazsın, sen küçüksün, sen dilekçe yazamazsın diyemez. Yazdığımız dilekçeleri de kurumlar tarafından yasal süresi içerisinde cevaplanmasını beklememiz bizim en doğal hakkımız. Eğer cevaplanmıyorsa karşı taraf bizim hakkımızı kullanmamıza engel oluyor demektir. Bu da cezai işlem gerektirir değerli arkadaşlar. Eğitim öğretim hakkı. Bu da yine bizim vazgeçilmez, devredilmez haklarımızdan biri. Hiç kimse eğitim hakkından mahrum bırakılamaz. Herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Devlet herkesin hayatını, beden ve ruh sağlığını içinde sürdürmesini, beden ve ruh sağlığı içinde sürdürmesini sağlamak için çalışır. Örnek verelim buna. Mesela bir köyde yaşıyorsunuz. Köyünüzde okul yok. 5 tane okul öğrencisi var. 5 çocuk için tabii ki bir okul olmasını bekleyemeyebiliriz. Okul yok ama sizin eğitim hakkınız var. O zaman ne olacak? Bakın devlet o köydeki öğrencileri alarak en yakındaki diğer okula götürmek zorunda. Devlet bunu vatandaşı için yapar. Çünkü devlet sizin bu hakkınızı kullanmanızı sağlamakla mükelleftir. Anayasa diyor ki çocukların eğitim hakkı var ama sizin köyünüzde okul yok. O zaman devlet sizi en yakın köye taşır. Sabah alır götürür.
Akşam alır geri getirir. Ve devlete siz bununla ilgili bir servis ücreti vermezsiniz. Çünkü o devlet sizin eğitim hakkınızı kullanmanızı organize etmek zorunda. Artı gittiğiniz okulda evinize çok uzak, öğlenleri acıkacaksınız. O zaman devlet size öğlen yemeğini de tahsis eder. Ayarlar. Siz öğlen yemeği için de herhangi bir ücret ödemezsiniz. İşte devlet böyledir, devlet güçlüdür, devlet büyüktür ve bütün bizim ihtiyaçlarımızı, haklarımızı anayasal güvence çerçevesinde de bize vermek için çalışan kurumdur. Sahip olduğumuz haklar evet var ama bazı sorumluluklarımız da var bu hakların karşısında. Nelerdir bunlar? Kanunlara uymak, bu bizim sorumluluğumuzdur. Yani örnek veriyorum, işte bir yolda hız sınırı 50 kilometre ise orada 80'le gidemezsiniz. Burada uyacaksınız. Kanun size ne emrediyorsa onu yapacaksınız. Vergi vermek. Kazancımız da oranında devlete vergi veririz. İşte bu vergiyi vermek de tabii ki para vermek çok da istenilerek yapılan bir şey değil ama bu da bizim sorumluluğumuz. Sonuçta devlet bizim verdiğimiz vergilerle ayakta kalıyor, işlerlik kazanıyor. Askerlik yapmak. Bizim ülkemizde 20 yaşını doldurmuş, uygun koşullara sahip erkek vatandaşlar için geçerli bir sorumluluk. Bu da yine bir sorumluluktur. Oy kullanmak hem hak hem sorumluluktur değerli arkadaşlar. Haktır çünkü oy kullanarak şey yaparız, bizi yönetecek olan kişileri belirleriz. Benim istediğim kişinin beni yönetmesini istiyorsam eğer oyumu kullanmam gerekir. Böyle haktır. Sorumluluktur çünkü ülkenin yönetim mekanizmasının düzgün işleyebilmesi için benim de sandığa gitmem gerek. Her oyun önemi var. O yüzden oy kullanmayı hem hak hem de sorumluluk olarak sayabiliyoruz. Ve geliyoruz videonun başındaki fotoğrafın olduğu konuya. Toplumsal hayatta kadının yeri. Değerli arkadaşlar, toplumsal hayatta kadının yeri çok önemlidir. Şimdi şöyle bir <clears throat> eskiden başlayalım. Orta Asya Türk Devletleri'nden başlayalım. Orta Asya Türk Devletleri'nde kadına çok değer verilirdi. Kadın ve erkeğin her alanda eşit olduğunu görüyoruz biz Orta Asya Türk toplumlarında. Hep eşitler. Mesela Hakan'ın eşi Hatun resmi toplantılarda bir elçi geldiğinde, başka bir devletten bir elçi geldiğinde kocasının yanında yer alıyor.
Resmi işte anlaşmalarda Hakan'ın yanında karısının da imzası var. Hemen şöyle altta bir resim var. Saka Türklerinin hükümdarı, tarihte bilinen ilk kadın hükümdar Tomris Han. Onun da sinema filmi çekilmişti. Bu pandemiye kurban gitti. İnşallah vizyona girdiği zaman onu çok merak ediyorum, izlemek istiyorum ben de. Siz de izleyin. Tomris Han muhteşem, güçlü bir kadın ve dünyada bilinen ilk kadın hükümdar Tomris Han. Yani Asya Türklerinde, Orta Asya Türklerinde çocuklar kadın çok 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 kıymetliydi. Savaşırdı, üretirdi, toplumsal hayatın tam ortasındaydı. İslamiyet'in kabulünden sonraki döneme baktığımızda yine Ahi Evran'ın eşi Fatma Bacı'yı görüyoruz. Dünyanın ilk kadın teşkilatı olan Bacıyan Rum Teşkilatı'nı ve sonra da onun yerine Anadolu Kadınlar Birliği'ni kurmuş. Bu kadınlar da yine savaşçı, yine üreten, yine toplumsal hayatın içerisinde olan insanlar. Yine Anadolu Selçuklu Devleti'nde Gevher Nesibe Sultan, çok güçlü bir kadın figürü Gevher Nesibe Sultan. Hatta çocuklar NASA tarafından aydaki bir sırada kendisinin adı verilmiş. Tarihte yaptığı önemli işlere binaen. Osmanlı Devleti'nde Mihrimah Sultan, bunlar ikisi de çok önemli güzel vakıflar kurmuşlar. İnsanların o dönemde Orta Çağ Avrupa'sında işte akıl hastalarının adalara kapatıldığı, karantinalarda çürüyerek ölüme terk edildiği dönemlerde bu iki kişi, iki önemli Türk kadını kurdukları vakıflarla bu hastaların iyileştirilmesini sağlamak için ellerinden geleni yapmışlar. Hemen yine bir de milli mücadele dönemine bakalım. Buradaki de kadınlarımız gerçekten çok büyük işler yapmış. Kara Fatma, Şerife Bacı, Anadolu kadınları tarafından kurulmuş olan Anadolu Kadınlar Cemiyeti ve ismini saymadığımız işte Nezahat Onbaşılar. Bunların tamamı hepsi erkeklerle beraber mücadelede birinci safta en önde yer almışlar. Cepheye yiyecek taşıyarak, yaralıların bakımını yaparak, onlara cephane taşıyarak ya da onlarla beraber omuz omuza savaşarak, belki de erkeklerden daha önde giderek milli mücadele döneminde yer almışlar ve bizim ülkemizin bugünkü bağımsız durumuna kavuşmasında da çok büyük rol oynamışlar.
Ve işte Cumhuriyet döneminde Atatürk önderliğinde Türk kadınına hak ettiği haklar yavaş yavaş verilmeye başlanmış. Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Ey kahraman Türk kadını, sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göğe yükseltilmeye layıksın der Mustafa Kemal Atatürk ve bu sözünün akabinde Türk kadınına dünyadaki pek çok devletten, pek çok modern devletten önce seçme seçilme hakkını vermiş. 1930, 1931 ve 1934 yıllarında Türk kadını belediye başkanlığı, muhtarlık ve milletvekilliği seçilme haklarını kazanmış. Ve dediğim gibi dünyada pek çok modern ülkenin kadınları, Kanada gibi mesela aklıma ilk gelen örnek o, Türk kadınını kendi devlet başkanlarına örnek göstermişler. Türkiye'deki kadınlar aldı, biz neden hala seçme seçilme hakkımızı almıyoruz diye protesto mitinglerinde hep Türkiye'nin adı dolaşmış. İşte bu da Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ne kadar vizyonunun geniş olduğunu, ne kadar kadına değer verdiğini, Türk kadınının layık olduğu şartlarda yaşaması için ne kadar büyük mücadeleler verdiğini bize gösteren çok değerli bir örnektir ki günümüzde bile bugün dünyanın pek çok yerinde, Doğu toplumlarında özellikle hala kadınların işte araba kullanamaması, kadınların işte futbol maçlarını izleyememesi ya da kadın gazetecilerin yerlere oturarak röportaj almalarının beklenmesi gibi durumları biz üzülerek görüyoruz. Çok şükürler olsun ki biz böyle bir dönemde değiliz. Ulu Önderimizin açtığı aydınlık yoldan Türk kadınları olarak emin adımlarla yürüyoruz. Şuraya da baktığımız zaman mesela Gül Esin ilk kadın muhtar, Esma Nayman ilk kadın milletvekillerinden biri, yine Sadiye Ardahan ilk kadın belediye başkanı, Türkan Akyol ilk kadın bakan ve Tansu Çiller'i de ilk kadın başbakan olduğunu biliyoruz. Kadınların siyaset içerisinde de çok daha fazla rol almaları gerektiğini, hatta meclisin yarısından fazlasının bile kadınlardan oluşması gerektiğini her zaman istiyoruz, bekliyoruz. Şimdi sizlerin de yetişkinlik dönemlerinizde inşallah Türk kadınını en güzel şekilde tüm dünyada temsil edeceğinize tüm kalbimizle inanıyoruz değerli arkadaşlar. Şurada hemen kadınlar demişken aklımıza gelen bir başka ayrıntı var. Pozitif ayrımcılık. Toplumsal yaşamda kadınlara ve çocuklara ve engellilere yapılan ayrımcılığa, ayrıcalık tanınmaya pozitif ayrımcılık denir değerli arkadaşlar. Şimdi bakın şuradaki resimde görüyor musunuz hemen yanımda? 3 tane çocuk var.
En küçüğün boyunun altında iki tane kutu var. Ayrımcılık mıdır? Evet, en baştakinin altında kutu yok ama o zaten görüyor. Ortadakinin bir tane var, en baştakinin iki tane var. İşte bakın bu durum pozitif ayrımcılıktır çünkü şartları eşitler. Yine hemen yanında bir engellinin merdiven çıkamaz, tekerlekli sandalye kullanıyor çünkü. Yukarıya çıkabilmesi için yapılmış olan bir asansör. Peki engelli olmayan insanlar için bir asansör var mı? Yok. Ama engelli olmayan insanlar zaten merdivenleri kullanarak yukarıya çıkabiliyorlar. O zaman buradaki engelli için yapılan şey pozitif ayrımcılıktır. Bizim toplumumuzda maalesef dezavantajlı olan bireyler var. Kadınlar, çocuklar, engelliler gibi bireyler. Onların toplumsal yaşamda ihtiyaç duydukları bütün haklara kavuşmaları için pozitif ayrımcılık yapılması gereklidir. İnşallah bu ayrımcılığa hiç gerek kalmayacak. Hepimizin gerçekten eşit şartlarda yaşadığı günleri de bir an önce görürüz değerli arkadaşlar. Ve bu kadına şiddete hayır simgesiyle de bugünkü dersimizin sonuna geliyoruz. Güzel günler, aydınlık günler sizin olsun, sağlıklı günler sizin olsun. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar hoşça kalın sevgili arkadaşlar.